Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer etkinlik görevindeyim. Leku. Bakalım. Sen mi alacaksın, ben mi alacağım? Ama arkadaşlar bu etkinlik görevlerinde rastgele random veriyor. Kartları yüksek veriyor hepimize de ama random verdiğinden biraz can sıkıcı olabiliyor yani. Karşı tarafa daha iyi kartlar sana pasif kartlar verebiliyor bak mesela. Karşıya şu kartı ben çok gereksiz görüyorum işin açıkçası. Bu kartın olması için bir mana var mı? Ancak hani defans yapacak bir deste olursa o zaman iş yapar. Oo. U F O'yu saldı. Bok böcekleri. Hangi bok böceği daha galip? Benim bok böceğim biraz daha hareketli, onun hareketsiz. Şu yukarıdakini nasıl durdururuz? Kulemiz var. Kulemiz var. Kulemiz. Kulemiz var. Evet. İlk kuleni kaybettin. Hareket etmezsen öylece. Seni yatırır alırım. Hiç hareket etmiyor ya. Geçmiş olsun. Böyle oynarsan kaybedersin. Bu oyun Royal değil yani. War Alliance. War Alliance. Ya. Hareket ettireceksiniz. Kahramanlarınız iyi oynamayacak.